İstanbul'un Ümraniye semtinde kadınlar için hayat kabusa döndü. iki binlerin başında gece saatlerinde, apartman girişlerinde ve karanlık sokaklarda ortaya çıkan gizemli bir adam kadınları takip ediyor, ansızın saldırıyordu. Kısa sürede gazeteler bu olaya Ümraniye Sapığı adını verdi. Manşetler günlerce bu haberle doldu. Kadınlar tek başına markete gitmeye bile korkar oldu. Kimi insanlar gerçekten yakalandı mı diye sorarken polis defalarca operasyon yaptı, şüpheliler gözaltına alındı. Ama her seferinde yeni saldırılar yaşandı. En ilginç tarafı kimi zaman yakalandığı söylendi. Ama çok geçmeden başka bir kadın aynı şekilde saldırıya uğradı. Bu yüzden mahallede dedikodular yayıldı. Ya aslında birden fazla sapık varsa? Aylar boyunca bu korku devam etti. Ümraniye sokakları gece yarısı bomboş kalıyor, insanlar kapılarını kilitleyip pencereden dışarı bakmaya cesaret edemiyordu. Ümraniye Sapığı gerçekten tek bir kişi miydi? Yoksa o yıllarda İstanbul'da birden fazla karanlık gölge mi dolaşıyordu? Yorumlarda yazmayı unutma ve bu video gibi videolar görmek istersen lütfen beğeni butonuna tıkla.